Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip edip bildirim zilini açarsanız birçok içerikten faydalanabilirsiniz. Artık biliyorsunuz videolarımızın açıklama kısmına harika içerikler ekliyoruz. Bugün de bu videonun açıklama kısmına İşgücü Uyum Programı ile işsizlere destek veriliyor. İŞKUR tarafından verilen bir içerik. Bunu ekledim. Kesinlikle videonun sonunda açıklama kısmına girin. Bu programa da bakın arkadaşlar. Güzel destekler var. Bugünkü videomuz dört bin beş yüz T L'ye kadar ailelere verilen yardım. Biliyorsunuz Temmuz itibariyle birçok sosyal yardıma zam geldi. Bu zamlardan biri de bakanlığın vermiş olduğu en kapsamlı yardımlardan biri S E D yardımı. S E D yardımları sistemleri düştü. Herkes sorgulasın. Paralar yatmaya başladı. Şehir şehir farklılık gösterebiliyor. Şimdi bakanlığın sayfasına girdiğinizde arkadaşlar bizleri bu arada İzle Faydalan ailesini binlerce yeni katılan aile var. Yeni izleyenler var. Biz içeriklerimizi tekrarladığımızda bize gelen yorumlar üzerinden içerik sağlıyoruz. Biliyorsunuz İzle Faydalan hem WhatsApp'ta hem de Instagram'da da var. Birçok sorunuza e, videolarla cevap veriyoruz. Arkadaşlar S E D yardımı bakanlığın verdiği en kapsamlı yardımlardan biridir. Başvuru yapmak isteyenler şurada sosyal ekonomik sorgulaması burası, ön başvuru da burası. Tıkladığınızda kimin başvuru yapabileceği, şartlar nedir? Bazıları çok fazla asparagas bilgi veriyor. Şartları bakanlığı bakın burada detaylı yazıyor. Teker teker okuyabilirsiniz. İlk defa S E D alacaklar buradan yedi işlemi doldurarak başvuru yapabilir. Arkadaşlar tüm içeriklerde ve verdiğimiz tüm bilgilerde tamamen devletin e-devlet sistemine yönlendiriyoruz. Asla farklı bir linklere lütfen tıklamayın. Kendi şahsi e-devlet şifrenizle e-devlete girip bizim gösterdiğimiz içeriğe, yani siz de e-devlete girdiğinizde şuraya S E D yazacaksınız ya da size ne anlatıyorsak onu yazıp gireceksiniz. Biz bu şekilde sizlere bağlantılar iletiyoruz. S E D yardımına aile destek alanlarda başvuru yapabilir. Kriterleri sağlarsanız alabilirsiniz. dört bin üç yüz ile sekiz bin T L'ye kadar bu değişiyor. Çocuğunuz üniversiteye gidiyorsa, ilkokul, ortaokul ya da yeni doğmuş bir bebekse S E D yardımının şartları ve ödenekleri ayrı ayrıdır. Umarım faydalı olmuştur. Videonun açıklama kısmındaki içeriği kesinlikle bakın ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.